Hayvanların gerçek hayatta süper güçleri olduğunu bilmeyen tek kişi ben miyim? Gelin, gözümüzün önünde saklanan 3 akıl almaz yeteneği ortaya çıkaralım. Karşınızda tardigrad yani su ayısı, en büyük hayatta kalma ustası. Bu minik canlı radyasyona, donmaya, hatta uzayın derinliklerine bile dayanabilir. Bazıları ona ölümsüz der, çünkü o asla pes etmez. Sırada kutup ayısı var. O bembeyaz kürkü altında mı? Simsiyah bir deri. Neden mi? Siyah ısıyı emer. Bu yüzden buz gibi tundralarda bile güneş ışığının her zerresini içine çeker. Gizli süper kahraman kostümü açıldı. Ve yılanlar, evet, onlar bizim göremediğimiz şeyleri görürler. Isı görüşleri sayesinde zifiri karanlıkta avlanabilir. Avlarının vücut ısısını inanılmaz bir hassasiyetle algılayabilirler. Üç canlı, üç inanılmaz güç, laboratuvar kazası değil, sadece milyonlarca yıllık vahşi, durdurulamaz evrim. Süper kahramanlar fantezi değil, onlar etrafımızda yürüyor, sürünüyor ve emekliyorlar. Doğa her zaman ilk önce oraya varır.